Evet arkadaşlar, bugün yerde lav var oynuyoruz. Tuşlar bir de görünmeden yere düşersem video biter. Hadi. Düşüyordum. Böyle tuşları görmemek çok zor. Ay, oy düşüyordum. Ucundan yırttım. Oh! Buradan nereye? Hayır. Oh. Oh. Geri salıp izleyin. Yanlışlıkla vurma tuşuna şey yaptım. Ah. Son bir hak daha. Son bir hak için bir like lütfen. Şu trambolinden başlayacağım. 1, 2, 3. Hayır. Oh. Buraya gitseydik işimiz bitti. Abi benim işim çok zorlaştı ya. Buraya gelerek büyük hata ettim.
Ben oraya çıkamıyorum.
O neydi lan? O gölgeyi gördünüz mü? Oha. Ya. Şey. Abone olun.